Denilme sebebi tüm klimaları buradan kontrol edebiliyor olmamız. Tümünü açık dediğimiz zaman
Biraz iyi basmak lazım. Heh.
aynen otuz bir cihazın otuz birine mesaj gönderdiğinden dolayı şu an çalışıyor oluyor.
Hepsi çalışıyor.
Tümünü kapalı dediğimiz zaman tümünü kapatıyoruz. Buradan açtıktan sonra tekrardan ayarlanan sıcaklıkta ayarlanan sıcaklığı istediğimiz gibi seçebiliyoruz. Örneğin on sekize kadar çekebiliriz. Kaydet dediğimiz zaman bütün cihazları on sekiz derece çekiyor otomatikman. Buradan mod ayarımız var hocam. Moda tekrar bastığım zaman ısıtma, otomatik soğutma falan gibi şeylerimiz var. Genelde ısıtma ve soğutmada kullandığımız için örneğin ısıtmayı alıp kaydet dediğim zaman tekrardan şu an tekrardan sinyal olarak da şey yapıyor, e, ısıtmayı alıyor. Onun dışında bireysel kontrol etmek istediğimiz zaman işlem durumu otuz cihaz sayısını çalışıyor gösterdiği kısma tıkladığım zaman burada bireysel kontrol edebiliyoruz.
Hı, tek tek.
Normalde bunların isimlendirilmesi lazım. İsimlendirilmemiş.
Kapatmak istediklerimizi kapatacağız.
Aynen. Tümünü kapalı dediğimiz zaman tekrardan tümünü kapatmış oluyoruz.
Genelde böyle oluyor. Yani bireysel tek tek.
Burada zaten zonlarda verilmiş. Çok güzel bir şekilde. Birinci kat istediğimiz zaman açabiliriz. İstediğimiz zaman da zemin katı da açabiliriz. Bu kadar hocam.
Belki sistem bu.
So, eğer e, program isterseniz gün içinde mesela pazartesiden cumaya kadar saat altı buçukta çalışsın, on ikide kapansın diyebiliyorsanız buradan ekstra olarak buradan ayarlayabiliyoruz. Öğleden önce, öğleden sonra günlerimiz de burada aşağıda yazıyor. Kaydet dediğimiz zaman oluyor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Evet.